Kısa bir aranın ardından yeniden sizlerle birlikteyiz. Cihan Bey, az önce e, vasiyetnameden vazgeçildiğinde neler olduğunu, hangi durumların söz konusu olduğundan bahsetmiştik.
Hı hı.
Vasiyetnameden e, vasiyet, yeni bir vasiyetname yaparak vazgeçebiliriz ya da e, onu yok ederek ya da onunla bağdaşmayan bir tasarrufta bulunarak vazgeçebiliriz. Vasiyetnameden yok edilmesine baktığımızda, yani siz kendi iradenizle artık o vasiyetnameyi çöpe atıyorsanız ya da mesela yakıyorsanız bu artık sizin onu yok ederek vasiyetnameden döndüğünüzü gösteriyor.
Evet. El yazılı vasiyetnamelerde genel olarak.
Yine evet geçerli, el yazılı vasiyetnamelerde geçerli. Bir de diğer bir durumda az önce de bahsettiğimiz gibi siz bir vasiyetname yapıyorsunuz ancak onunla bağdaşmayan bir tasarrufta bulunuyorsunuz daha sonra. Yani mesela evet vasiyetnamenizde belirli bir mal bıraktınız bir kişiye. Mesela arabanızı bıraktınız.
Hı hı.
Daha sonra gidip de bu arabanızı satarsanız siz bir başkasına ve sonrasında vefat ederseniz artık o vasiyet alacaklısının bunun üzerinde bir hakkı kalmıyor. Çünkü vasiyetnameniz, vasiyetnamenizden vazgeçmiş oluyorsunuz aslında.
Evet. Evet, sahalar arası bir işlemle e, vasiyetnamedeki o iradesini ortadan kaldırmış oluyor. Önemli olan irade. Hani her zaman söylüyoruz, kanun koyucunun burada hedeflediği, düşündüğü, e, öncelik tanıdığı şey murisin iradesi.
Evet. Az önce e, vasiyetnamede tenfiz davalarından bahsediyorduk. O biraz yarım kalmış.
Hı hı.
İsterseniz tenfiz davalarından biraz bahsedelim.
Evet. Ee, şimdi siz ifade ettiniz, hani iki tür e, vasiyetle iki tür mirasçılık söz konusu diyebiliriz. Aslında birisi mirasçılık bile değil, vasiyet alacaklılığı.
Hı hı.
İşte bir e, vasiyetnamede işte şu şu e, mirasçım olsun, şu oranda mirasçım olsun veya işte mirasımın şu kadarını ona bırakıyorum gibi belli bir mal e, öngörmeden işte ona bir mirasçılık sıfatı verilmesi halinde atanmış mirasçılık söz konusu.
Hı hı.
Siz de az önce ifade ettiniz. Burada normal yasal mirasçılardan hiçbir farkı olmuyor artık onun. Ee, bu atanmış mirasçıların vasiyetnamenin tenfizi davası açmasına gerek yok. Onlar e, aynı yasal mirasçılar gibi hak sahipleri, aslında mirasçılık belgesiyle birlikte normal e, mal varlığını edinebilirler oradaki miras payları oranında.
Hı hı.
E, vasiyetnamenin tenfizi davası daha ziyade e, vasiyet alacaklısı dediğimiz şahısların açması gereken bir dava olarak karşımıza çıkıyor. E, yani onun da açılması şart değil.
Hı hı.
E, şimdi mirasçıları vasiyetnameyi kabul eder. Evet, şu malı şuna bırakın, bu malı buna bırakın diye vasiyet edilmişse e, ilgilisine e, işte beyefendi, hanımefendi size babamız, e, murisimiz mal bırakmış. İşte şu daire sizin veya şu araba sizin. Buyurun gelin işte tapu sicil müdürlüğüne veya notere şu tescil işlemini yapalım derler. Devir işlemini yapalım derlerse bir sıkıntı yok. Ama demezlerse vasiyet alacaklısının yapması gereken şey kanuna göre vasiyetnamenin yerine getirilmesi. İşte vasiyetnamenin tenfizi davası olarak karşımıza çıkıyor.
E, vasiyetnamenin tenfiz davasını açabilecek şahıs vasiyet alacaklısı demiştik. Vasiyet alacaklısı da sadece kendisine muayyen mal, yani belirli bir mal bırakılan şahıs.
Hı hı.
E, bunun da tabii koşulları var, bu davanın koşulları var. Ama bu davanın koşullarına girmeden önce bence e, şey vasiyetnamenin iptalinden bahsedelim önce. Sonra buraya dönelim.
Evet.
E, şimdi e, vasiyetnamenin e, geçerli olabilmesi için temel koşulları az önce kısaca değinmiştik, belirtmiştik ve bir de türlerine göre ayrıca bir de özel gereklilikler vardı.
Hı hı. Şekil şartları olduğundan bahsettik.
E, bunlar olmazsa veya vasiyetnamenin içeriğinde e, hukuka ve ahlaka aykırı yüklemeler veya düzenlemeler varsa e, vasiyetnamenin iptali söz konusu olabiliyor. Buyurun buradan siz devam edin. Vasiyetname açıldı, okundu, ilgilisine verildi.
Hı hı.
Ondan sonra
Aslında şöyle bir şey var vasiyetnamenin iptalinde. Evet, siz bir vasiyetname hazırlıyorsunuz ama belki de bu vasiyetnamenizi kendi isteğinize göre hazırlamamış olabilirsiniz. Yani bir korkutma, yanılma, bu tip şeyler olabilir.
Evet tabii.
Belki sizi biri tehdit ediyor, belki siz bu yüzden bu vasiyetnameyi hazırlıyorsunuz. Ve ben de mesela sizin çocuğunuz olarak bunun e, yanlış bir şey olduğunu, sizin bu korkutma sonucunda, tehdit sonucunda bu vasiyetnameyi hazırladığınızı biliyorum. İşte böyle bir durumda bu vasiyetnamenin geçerlilik kazanmaması için benim bu durumda iptal davası açmam mümkün. Bunun için de tabii belirli bir süre belirlenmiş.
Tabii. Evet.
on yıl olarak belirli bir süre var.
Ee, şimdi e, evet on yıllık süre var. İyi niyetli kişilere karşı, kötü niyetlere karşı yirmi yıl ama bir de bizim bir yıllık özel bir e, süremiz var.
Hı hı.
E, bir de e, artık bu süreler e, tabii sizin döneminiz değil ama eski kanunda zaman aşımı süreleri iken bunlar artık hak düşürücü süre haline geldi.
Hak düşürücü süre, evet.
E, bunun önemi nedir? Yani seyircilerimizin bilmesi açısından bu artık mahkemece e, kendiliğinden dikkate alınan bir düzenleme haline geldi.
Siz yani o sürede artık e, bu hakkınızı kullanmazsanız sizin bu hakkınız düşüyor. Daha sonra e, kullanamazsınız bu hakkınızı.
Hakkınız düşmüş oluyor.
Bu anlama geliyor.
Evet. Şimdi vasiyetnamenin iptali davasını nasıl ve ne zaman açıyoruz? Oradan e, tenfizle araya girdim ya, oradan devam edelim isterseniz. Şimdi e, vasiyetnamenin açılıp okunmasını anlatmıştık az önce. Orada bir aylık bir itiraz süresinden bahsetmiştik. O itiraz süresi vasiyet alacaklısı veya mirasçılık belgesi verilmesine engel olunması açısından bir süre. E ondan sonra vasiyetnamenin açılması kararının kesinleşmesinden itibaren bir yıllık hak düşürücü süre içerisinde başka bir engel yoksa öğrenmiş olmak kaydıyla e, vasiyetnamenin iptali davası açılması gerekiyor.
Hı hı.
E, dediğiniz gibi şimdi on yıllık ve yirmi yıllık süreler var iyi niyet kötü niyet durumuna göre, ama bizim bir de öğrenmeden itibaren, iptal sebebini öğrenmeden itibaren işleteceğimiz bir, bir yıllık süre var. E, iptal sebeplerine baktığımızda da e, bunlar işte temel geçerlilik sebepleri veya özel geçerlilik sebepleri şekil şartlarına göre değişiyor. E, burada e, en temel bizim karşımıza çıkan şeyler akıl sağlığı, ayırt etme gücü. İşte az önce ifade ettiniz, e, vasiyetname için bir on beş yaş şartı artı ayırt edim gücü e, olayı var.
Evet. Hı hı.
E, resmi vasiyetnamelerde çoğu zaman doktor raporlarının alındığını görmekteyiz. İşte işlem öncesinde belli bir yaş veya e, şüpheli bir durum varsa işte e, Devlet hastanesinden veya işte bu konudaki ihtisas hastanesinden, ilimizde akıl ve ruh sağlığı hastanesi var.
Hı hı.
Oradan rapor alındığını görmekteyiz. Ama o demek değildir ki bu daha sonra akıl sağlığı veya ayırt edim gücü sebebiyle dava açılamayacağı anlamına da gelmiyor. Ayırt edim gücünden sonra sizin belirttiğiniz o hata, hile durumları var. İşte tehdit olabiliyor.
Tehdit.
Bunu da öğrendiğimiz tarihten itibaren bir yıl, on yıl ve yirmi yıllık sürelere dikkat ederek iptal konusu yapabiliyoruz.
Tabii bunların ispat da edilmesi gerekiyor aynı zamanda.
Aynen.
Yani sadece iddiayla olmuyor.
E, e tabii ama bu davada da artık ispatın e, her türlü delille yapılabildiğini, tanıkların, tıbbi kayıtların akıl sağlığıyla ilgili kısımda.
Hı hı. Evet. Çünkü böyle bir şeyin ispatı da zor aslında. Yani evet, e, tehdit ettiğini söylüyorsunuz ama siz bunu nasıl bu- böyle bir durumda ispat edebilirsiniz? O yüzden her türlü delil sizin de dediğiniz gibi geçerli.
Evet. Ya tehditle ilgili tabii şöyle bir durum da var. Tehdidin e, ölüm anına kadar sürüp sürmediği de burada önemli.
Hı hı.
E, diyelim ki bir baskı var. Yoğun bir baskı, tehdide varan bir baskı. Ama e, Muris'in bundan e, kurtulduğu zaman yeniden bir işlem yapma, bunu resmi resmi kurumlara bildirme imkanı e, var. Bunu yerine getirmedi, bunu yapmadı. E, hani sonra belli bir zaman geçtikten sonra vefat ettiğinde artık hani o tehditle ilgili bir iptal davasında da e, onun çok e, hani irdelenip irdelenmeyeceğinde e, şey tartışmaya muhtaç yani. Çünkü Muris o tehditten kurtulmuş.
Hı hı.
Ondan sonra onunla ilgili işte vasiyetname yaptıysa vasiyetnameden dönmeyle ilgili bir işlem yapabilir miydi, yapamaz mıydı? Ona bakmak lazım. Onun hani borçlar kanunundaki genel irade sakatlığı halleri var ya, burada da ona benzer düzenlemeler olduğunu düşünüyorum ben. Ee, diğer konu neydi? Ee, şekil
İsterseniz miras sözleşmelerine geçelim mi vasiyetnamelerden önce?
geçelim ama tenfize devam edelim. Şimdi araya girdik ya burada.
Tamam. Tamam. Siz
Hani iptalle ilgili süreç bu şekilde.
Hı hı.
Vasiyetnamenin iptaliyle ilgili o süreç gerçekleşmeden e, vasiyetnamenin tenfizi davası görülemiyor zaten. Diyelim ki vasiyetnamenin tenfizi davası açıldı. E, e, ama burada mirasçıların veya ilgililerin vasiyetnamenin iptali davası açma süreleri var. Henüz o geçmemiş. E, bu defa o tenfiz davasının görülebilmesi için vasiyetnamenin iptaliyle ilgili bir dava var mı yok mu, açıldı mı açılmadı mı onun irdelenmesi gerekiyor. Eğer açılmışsa o davanın bekletici mesele yapılması gerekiyor. Çünkü vasiyetname iptal olduğunda vasiyet alacaklısının e, alacağının dayanağı ortadan kalkacağı için vasiyetnamenin iptali son derece önemli.
Evet.
İşte belirttik, uygulamada daha çok akıl sağlığıyla ilgili e, şeyler var.
Yaş şartı.
Hata, tehdit, e, hile bunlar da olabilir. E, yaş olabilir.
Yaş şartından bahsettik yine.
E, bir de nedir? Hata, e, hile de e, böyle esaslı bir hata olacak. Yani e, muris vasiyetnameyi yaparken ben yanıldım.
Hı hı.
İşte şundan şundan dolayı hani diyebilmeliyiz ki ileride murisimiz yanıldı. Şundan şundan dolayı ona vasiyet alacaklısı sıfatını verdi. Ama aslında işte onun vasiyet alacaklısı veya mirasçı olmasını istemezdi. Şunu sandı. İşte ona çok e, muazzam bir iyilik yaptığını, borçlarını ödediğini düşündü.
Yani mesela hani bu e, hata kişi konusunda da olabiliyor aslında dediğiniz gibi.
Evet.
Yani mesela evet size bir iyilik yapıldığı için siz bu e, hata ile bu vasiyetnameyi düzenleyebiliyorsunuz.
Ama tabii ki iyilik hani öyle basit bir iyilik değil.
Tabii tabii.
Çok muazzam esaslı bir iyilik olmalı ki hani o yönde hani e, halini hatırını sordu e, gibi basit bir iyilik de olmamalı.
Evet. Yani mesela e, hani ölümcül bir haldesiniz ve size birisi kan verdi, hayatınızı kurtardı. Böyle bir örneği söyleyebiliriz.
Aynen. Hı hı.
Ama siz e, ona karşı bir vasiyetnameyle belirli bir mal bıraktığınızda ya da miras hissenizin bir kısmını bıraktığınızda ama mesela yanılmış olabilirsiniz bu kişide. Yani size mesela belki de yanlış bilgi verildi.
Evet.
Bu durumda e, hata söz konusu olduğunu söyleyebiliriz aslında.
Evet, aynen öyle. E, iptal davası e, olumlu şekilde yani kabul edilirse tenfiz davasının zaten hiçbir gereği kalmıyor. Ama iptal davası reddedilirse veya iptal davası açılmazsa tenfiz davası görülür.
Hı hı.
Tenfiz davasına dönersek tenfiz davası vasiyetin yerine getirilmesine yönelik bir istemdir. E, bunu da yerine getirmesi gereken kimdir? Genelde kanuni mirasçılar, atanmış mirasçılardır. E, onlara karşı dava açılır. E, işte vasiyetname ile kendisine bir ev bırakılmıştır. E, bir taşınmaz bırakılmıştır. O taşınmazı e, kanuni mirasçılardan, atanmış mirasçılardan ister. E, vermedikleri zaman da bu davayı açar.
Aslında burada yani uyuşmazlığa gidildiği takdirde o dava yoluna gidildiğini söylüyoruz.
Tabii.
Yani evet bir vasiyetname bırakıldığında ve orada işte dediğiniz gibi bir ev bırakıldığında o kişi vasiyet alacaklısı. Bu artık bunun e, hak sahibi bu konuda aslında.
Aynen.
Aynı atanmış mirasçılar ya da yasal mirasçılar nasıl o miras üzerinde bir hak sahibi ise artık e, vasiyet alacaklısı da o miras üzerine kendisine bırakılan e, mal üzerinde hak sahibi durumuna geliyor ve artık bunu e, yerine getirmesi gereken kişiler de mirasçılar, yasal mirasçılar ve atanmış mirasçılar.
Aynen.
Yani aslında uyuşmazlığa gidilmeden bunların kendi aralarında çözülmesi gerekiyor.
Ya tabii yani Muris'in e, büyüklerimizin iradesine saygılı olmamız lazım.
Hı hı.
Evet, o kazanmış, e, çalışmış, çabalamış, kazanmış. Ondan sonra evet çoluğuna çocuğuna belki e, bırakır. Ama e, zaten kanun saklı paylar, e, daha önce anlattık, hani saklı payları öngörmüş. Onun dışında tasarruf edebilme imkanı vermiş ona. E, o yüzden hani Muris'in son iradesine saygı göstermek gerekir. Eğer bir hata, hile yoksa, e, iradesi yanılmamışsa veya akıl sağlığı yerindeyse. E, sizin de dediğiniz gibi e, iradeye saygı duymak, onun son isteklerini yerine getirmek, e, bunu da yargıya,
Evet. Olabildiğince hani iptal edilmemesi için çabalanıyor aslında.
evet, e, mirasçıların da bu hassasiyeti göstermeleri gerekir.
Ayakta tutabilmek için o vasiyetnameyi.
<clears throat> Yani şunu da söyleyelim, hani az önce de söyledik belki ama
Evet. Hı hı.
e, insanların sağlığında <clears throat> insanların sağlığında mirası e, paylaştırmaması gerekiyor. Ben şahsen öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Çalıştınız, çabaladınız, kazandınız. Ee, Allah uzun ömürler versin. İnsanın hani ne kadar yaşayacağı, ne yapacağı belli değil. Ha, yarın da ölebiliriz ama yıllarca da yaşayabiliriz. O sebeple e, Malları kendilerinde dursun. Evet, yararlanmak istiyorlarsa çoluğu, çocuğu kimse yararlansın, bedelsiz kullansın, kiralasın. Ama malı onun üstüne devrettiğiniz zaman ileride uyuşmazlık çıkabiliyor. Hele birden fazla mirasçı varsa işte ona fazla verdim, buna az verildi, şu oldu, bu oldu gibi sağlar arasında da ilişkiler maalesef bozulabiliyor. Ee, ileride de uyuşmazlık çıkıyor. O yüzden ya hiçbir şeye dokunmamak gerekiyor yahut da e, belli başlı konuşma imkanı varsa malların paylaşılmasına yönelik bir e, düzenleme yapılmalı.
Evet.
Sözlü veya yazılı. İşte miras sözleşmelerine birazdan belki vaktimiz kalırsa gireriz.
Hı hı, evet.
Yapılmalı. E, geri kalan kısımda da sağlığında e, mirasçılarla işlem yapılmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, haklısınız aslında çünkü dediğiniz gibi o mirasçılar arasında, yani çocuklar kaldıysa mesela çocuklar arasında bir takım sıkıntılar çıkıyor. Yani biz bu vasiyetnameleri anlatıyoruz aslında ama evet şu malınızı bırakabilirsiniz, miras hissenizin bu kısmını bırakabilirsiniz ya.
Evet.
Tabii bunları yaparken daha önceki haftalarda da bahsetmiştik. Mirasçılarımızın belirli bir saklı payları var aslında.
Evet.
Sizin bunları yaparken saklı paylarını ihlal etmemeniz gerekiyor. Bu konuda çok önemli yine.
Aynen.
Daha sonra hani belki başka bir programda da bahsedebiliriz bundan. Çünkü bu durumda artık saklı pay sahiplerinde bir dava hakkı söz konusu oluyor. Yani evet, siz bir istediğiniz bir malınızı, sağlığınızda istediğiniz gibi tasarruf edebilirsiniz. Belirli bir miktar paranızı o kişiye verebilirsiniz. Ama sizin e, saklı paylı saklı pay sahibi mirasçılarınız varsa kesinlikle bunlara dokunmamanız gerekiyor. Aslında baktığınızda gerçekten de hak ihlal edilmiş oluyor çünkü böyle bir durumda.
Evet, yani orası e, mülkiyet hakkıyla hısımlık arasında bir denge kurmuş kanun koyucu. E, onu da belli kıstaslara oturtmuş, hani saklı payla ilgili yeterli.
Hı hı. Evet. Şimdi vasiyetnamelerden bahsettik. Evet, vasiyetname aslında daha çok tercih edilen bir yol miras sözleşmelerine göre. Evet, bizim de e, yasal mirasçılarımız var.
Çünkü gizli ve tek taraflı bir yol.
Evet, o yüzden e, tek taraflı olduğu için hani karşı tarafın rızasına ihtiyaç duyulmuyor mesela vasiyetnamelerde.
Hani
Siz kendiniz istediğiniz için belirli bir malınızı ya da bir paranız varsa ya da bir miras hissenizi hiç karşı tarafa sormadan dahi el yazılı olsun, resmi vasiyetname olsun bu şekilde karşı tarafa bırakabiliyorsunuz. Ama bunun yanında bir sözleşme söz konusuysa, yani az önce dediğimiz gibi bir miras sözleşmesi söz konusuysa bu durumda artık taraflar bir araya geliyorlar. Belirli noktalarda anlaşıyorlar. Belki bir miktar hani bu miras sözleşmesinin yapılabilmesi için belki de bir karşılık alıyorlar. Böyle durumlar da söz konusu oluyor.
evet.
İsterseniz biraz miras sözleşmelerinden de bahsedelim böyle bir durumda.
Evet. E, sizin de dediğiniz gibi hani e, vasiyetname tek taraflı bir işlem.
Hı hı.
Bir insanın kendi kendine yapabildiği e, veya işte resmi memur e, önünde yapabildiği bir işlem. Ama miras sözleşmesi ise iki taraflı bir işlem en azından. Yani bazen iki taraftan da çok tüm mirasçıların da katılımıyla yapılıyor. E, ve e, artık belli hudutları var. Hani e, ölümden sonra Mirastaki mal varlığı kime ait olacak, ne şekilde ait olacak, e, bunlar belirlenmiş oluyor.
Evet.
Ve yine sizin de dediğiniz gibi bunun öncesinde belki o sözleşme yapılırken belli bir bedel, belli bir ivaz da kararlaştırılmış olabiliyor.
Hı hı.
E,
Biz de peki miras sözleşmesinde belirli bir borç bırakabiliyor muyuz? Böyle bir şey mümkün mü? Değil bence.
değil. Hı hı.
Evet.
Yüklemedir o. Belli bir yani e, mirasçıya veya mirasçı olmayan bir kişiye bir yükleme yapılabilir.
Hı hı.
Ama o yüklemeyi de e, yani kabule bağlı bir şey.
Evet. Miras sözleşmesi az önce de aynı vasiyetnamelerde olduğu gibi aslında o kişinin vefatından sonra hak sahibi olunduğunu söyleyebiliyoruz.
Aynen.
Yani o kişi hayattayken siz bir miras sözleşmesi yapmış olsanız dahi gidip de o malı, o hakkı talep edemiyorsunuz.
Hı hı.
Mutlaka o kişinin vefat etmiş olması gerekiyor. Geriye bir miras kalması gerekiyor ve siz artık bu miras sözleşmesi gereğince o hakkınızı ya da bir mal bırakıldıysa o malınızı talep etme hakkınız ortaya çıkıyor.
Evet. Yani e, miras ancak ölümle doğuyor. E, ama miras sözleşmelerinde miras sözleşmesi diyebileceğimiz aslında bir e, sözleşme var mesela.
Hı hı.
Ölünceye kadar bakma akdi.
Evet.
O da aslında bir miras sözleşmesidir. İşte e, bir bakım karşılığında malın e, bir başkasına verilmesidir. E, o gibi bir takım sözleşmelerde bakım alacaklısı veya işte e, miras sözleşmesinden menfaat elde edecek muhtemel kişinin de e, sahalar arası işlemlerde itiraz hakkının kısmen olduğunu e, hemen antiparantez belirtelim.
Evet. E, biz bir miras sözleşmesi yapacaksak bunu e, noter huzurunda yapmamız gerekiyor bir de.
Evet, o şart.
Evet, taraflar bir araya geliyorlar, bir sözleşme yapma konusunda anlaşıyorlar.
Hı hı. O kesin. Hani yazılı usulü onda yok.
Evet, noter huzurunda bu miras sözleşmesinin yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yine tanıklar burada da var. E, belirli tanıkların olması gerekiyor miras sözleşmesi yapılırken.
Evet.
Artık o sözleşmenin içeriği okunuyor, taraflarca da onaylanıyor.
Hı hı.
Daha sonra artık miras sözleşmesi yapılmış oluyor ve artık ölümden sonra da yürürlüğe giriyor.
Evet. E, oradaki e, resmi usul aynı resmi vasiyetnamenin yapılmasına benziyor.
Hı hı.
E, farkı şu, e, yanlış hatırlamıyorsam, yo yo eminim, e, miras sözleşmesi yapabilmek için ergin olmak gerekiyor. Yani reşit olmak gerekiyor.
Evet.
on sekiz yaşını doldurmuş olmak veya işte evlenmeyle reşit olmak veya kaza rüşt kararı, e, bunlar gerekiyor. Hani az önce söyledik, vasiyetname için on beş yaşın bitirilmesi ve e, ayırt edim gücünün olması yeterliyken miras sözleşmesi yapılması için reşit olmak.
Evet. Daha sıkı şekil şartları aranmış aslında bir sözleşme olduğu için arada vasiyetnameye göre.
Reşit olmak gerekiyor. Evet. Ee, ve e, iki tarafa da borç yükleyen bir sözleşme de olabiliyor bazı durumlarda. Ee, şu konu var. Ee, orada e, resmi vasiyetnamenin şekil şartlarına tabi dedik. Tanıkları belirtmiş miydik az önce?
Hı hı.
Evet, belirtmiştik.
Evet, tanıkları da söyledik.
İşte e, belki resmi vasiyetnamede belirtmedik.
Bu iradelerin resmi vasiyetnamede de aynı şekilde, miras sözleşmesinde de aynı şekilde e, tanıklar huzurunda noter tarafından e, murise veya işte miras sözleşmesinde e, sözleşmenin diğer tarafında okunması gerekiyor.
Hı hı.
E, ve tanıkların bu e, vasiyetin veya sözleşmenin murise huzurlarında okunduğunu beyan etmeleri, noter tarafından huzurlarında okunduğunu beyan etmesi, murisin bunu anladığını beyan etmesi ve murisin akıl sağlığının, ayırt edim gücünün yerinde olduğunu beyan etmesi gerekiyor.
Evet.
O iki tanığın. Tanıklık çok önemli burada.
Evet. Miras sözleşmesiyle alakalı olarak aslında önemli bir durum daha var. Yani e, bir feragat söz konusu aslında burada miras sözleşmesine alakalı olarak.
Hı hı. O da olumsuz yönü.
E, o da yani şöyle, eğer siz mirastan feragat edeceksiniz mutlaka bunu miras sözleşmesiyle yapmanız gerekiyor.
Evet.
Evet, e, siz belki belirli bir ivaz karşılığında, yani belirli bir miktar para verildi size ya da belirli bir miktar miras hissesi verildi ve bunun sonucunda siz de dediniz ki ben miras hakkımdan feragat ediyorum dediniz.
Hı hı.
Böyle bir durumda bunun miras sözleşmesiyle yapılması gerekiyor. Tabii yine feragatın da bir takım sonuçları söz konusu oluyor.
Hı hı.
Siz feragatla birlikte artık mirasçılık, mirasçılık hakkınızdan vazgeçiyorsunuz. Tabii bu durumda evet siz vazgeçiyorsunuz ve eğer bir karşılık aldıysanız siz bunun karşılığında, yani bir para ya da bir mal aldıysanız ve bu şekilde feragat ettiyseniz bu artık sizin alt soylarınız açısından, yani çocuklarınız ve torunlarınız açısından da hüküm ve sonuç doğuruyor.
Evet.
Bu da yine çok önemli bir husus.
Hı hı. Yani e, mirastan feragatta miras sözleşmesinin bir türü. Hani olumsuz bir türü diyelim.
Evet, evet,
Olumsuzunda işte nedir? Birisine bir mal bırakma söz konusu olabilir ama bunda e, mirastan feragat ediyor. Miras e, hakkı ortadan kalkıyor. E, olumsuz bir miras sözleşmesi olarak adlandırabiliriz bunu. E, sizin de dediğiniz gibi e, eğer diyelim ki işte mirasından feragat edecek bir sözleşme yapılacak. Ama onun karşılığında işte genelde hep hayatta karşılaşılıyor. İşte bir borcu var. O borcun ödenmesi için büyüklerden destek isteniyor. Büyükler de diyor ki ya evladım ben sana bu parayı vereyim ama işte senin kardeşlerinin de hakkı var bu parada. Yani onlara da onu vermem lazım. Ama başka param da yok. O zaman ne yapalım? E sen işte ileride alacağın işte şu evdeki hakkından vazgeç veya mirastan vazgeç şeklinde olabiliyor. Sizin de dediğiniz gibi orada artık mirastan ivazlı feragat dediğimiz bir feragat söz konusu.
evet.
İşte atıyorum yüz bin lirayı alıyor, onun karşılığında mirastan feragat ediyor. Tabii bu bedelin veya ivazın, karşılığın dengeli bir şekilde olması ve yine o sözleşmeye, noterdeki sözleşmeye de yazılı olması gerekiyor. Artık o ivazlı feragat söz konusu olduğunda çocukları mirasçı olamayacak. Diğer türlü kendisi mirastan feragat etti belki ama e, onun yerine çocukları, alt soyu mirasçı olacak.
Evet, bu karşılık almadığı durumda çocukları hak sahibi oluyorlar böyle bir durumda.
Hı hı. Evet, aynen. E, karşılık aldığında e, teknik olarak e, yazılmışsa, kimin lehine mirastan feragat edilmişse o yararlanıyor. Ama diyelim ki yazılmadı, o zaman da en yakın ortak kök dediğimiz işte e, onun alt soyuna denilir.
Hı hı.
O da ne olur? Mesela kardeş olur.
Evet.
En yakın ortak kök dediğimiz işte anne veya baba veya her ikisi müşterekse onun e, alt soyu olur.
Hı hı.
Ama e, belli bir kişi lehine de mirastan feragat söz konusu olabilir. Diyelim ki baba, e, sağlığı üç çocuğu var. Sağlığında iki çocuğuna bu şekilde ciddi bir e, kazandırmada bulundu. İşte e, birisine yüz bin lira verdi, birisine ev verdi. Tamam. Ama geride kalan kısım diğerlerine sağlığında verdiği kadar. O zaman onların ikisiyle beraber sana yüz bin lira vereceğim, sana da şuradaki işte arsanın tapusunu vereceğim. Ama sen de mirastan feragat et diyebilir. Orada diğer kardeş lehine feragatın yazılması son derece yararlı olacaktır. Ha yazılmadığında bile bu somut anlattığım durumda zaten kardeş lehine yazılmadığı için en yakın ortak kökün alt soyu lehine olduğu için e, sayılır.
Evet.
Ama yazılmasında da fayda var diye düşünüyorum.
Evet, şimdi feragat konusunda aslında şöyle bir durumda söz konusu. Evet, siz hakkınızdan feragat ediyorsunuz ve belirli bir karşılık alıyorsunuz.
Hı hı.
Daha sonrasında ise ölüm gerçekleşiyor. Ancak e, bu ölümle birlikte geriye kalan miras mallarımız arasında hem borçlar hem de haklar da olabiliyor. İşte böyle bir durumda eğer e, borçlar yetmiyorsa, yani mallar borçları karşılamaya yetmiyorsa bu durumda beş yıllık bir süre söz konusu.
Hı hı. Hı.
Ölüm tarihine itibaren geriye doğru beş yıl gidiliyor ve bu durumda da artık artık e, o ivaz verilmişse, karşılık verilmişse bunlar da talep edilebiliyor.
Evet. Burada da mirasın reddi, e, mirasın hani kötü niyetli reddine benzer bir düzenleme var.
Evet.
Alacaklar açısından söyledik değil mi bunu?
Evet.
E, aynı şekilde e, o mirasçının alacakları e, onun yerine geçerek o feragatın reddini, feragatın iptalini de isteyebiliyorlar. Neden? Alacaklarının korunması için. Yani orada kötü niyetli bir feragat var mı, yok mu? Onu isteyebiliyorlar.
Evet Cihan Bey. Bu hafta vasiyetnamelerden ve miras sözleşmelerinden bahsettik. Olabildiğince insanlara bunları aktarmaya çalıştık.
Evet.
Şimdi ise programımızın sonuna geldik artık.
Bitti mi? Hı.
Evet. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.